Bu yola çıktığınızı kabul ediyorum. Bu yola, butik pasta tasarımı ile ilgili ya da pasta tasarımı ile ilgili bu yola çıktığınızı kabul ediyorum. Ee, biz her şeyi internetten öğrendik ve deneme yanılmayla öğrendik. Bu çok ciddi bir süreç. Bu aslında şu anda Türkiye'de verilen eğitimlerle bu harcanan büyük süreç çok kısa bir zamana indirgenebiliyor. Neden? Çünkü bir eğitimci olarak, e, sizin beş yılda öğrendiğiniz, deneme yanılmayla öğrendiğiniz bütün bilgiler size iki günde aktarılıyor. Bu çok büyük bir kazanç. Fakat çok fazla isim var, çok fazla eğitim var. Bunda da, e, yine bütçeyle bağlantılı olarak bazı, e, seçimler yapmanız gerekiyor. Benim her zaman kendi eğitimlerimde de tavsiye ettiğim şey şu: o konuyla ilgili iki kişi. Çünkü ikisinin de farklı tecrübeleri vardır. Bu iki kişiye gidecek şekilde bir bütçe ayırmaları. Bütçe ayrıldı, o kısmı hallettik. Peki o iki kişi neye göre seçilecek? Birincisi, e, yaptıkları işlere bakacaklar. Ben bunu, e, hep öneriyorum. Neden öneriyorum? Çünkü sizin bir tarzınız olacak, bir tarz oluşturacaksınız. O tarzdan bir marka çıkartacaksınız ve eğitim veren kişinin yaptığı iş size ne kadar yakınsa kendi tarzınızı yaratmanız o kadar kolaylaşıyor. Ee, örnek vereyim, işte, siz gerçek insan modelleme öğrenmek istiyorsunuz ama daha, e, karikatürize figür yapan birisine gittiğinizde işin daha temelini alırsınız. Hani kendi amacınızdan biraz uzaklaşırsınız. Bu bir zaman kaybıdır. O yüzden ilk önce nasıl bir tarz istediklerini ortaya koysunlar. O tarzdaki kişilere ulaşıp işlerini incelesinler. Hangisi daha yakın hissediyorlarsa onu tercih etsinler.